Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Streamer Daily oynayacağız. Yani yayıncı olmaya çalışacağız. Bakalım olabilecek miyiz? Bu arada YouTube thumbnail'ım, e, banner'ım, logom, thumbnail demişim, banner'la logom nasıl olmuş? Lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Güzel olmuş. Bu arada çalıntı diyenlerin anasını <laughs> şaka yapıyorum. Ee, logonun tasarımları bana ait değil. Haberiniz olsun. Ee, bakalım uzun süredir görüşmüyorduk. Stok videoları attım da. Bakalım işte. Şu an gece. O yüzden fazla konuşamıyorum. Ee, MOBA. En sevdiğim oyun türü demiş. Battle Royale. Hiç de oynamam da neyse. Şöyle ben Battle Royale seçeyim. Ondan sonra Survival seçeyim. Bir daha Survival seçeyim. Şaka yapıyorum. Farklı bir oyun seçelim. Strateji seçebiliriz. Fight Race seçeyim. Bence güzel yarış oyunları. Biraz kameram kötü gösteriyor olabilir. Kusura bakmayın. Ee, programları indirdim bu arada. Şu yanda action durmasının sebebi, F P S'in gözükmesinin sebebi, görün görün ne halde çekiyorum maksadında. Action biraz hata verebiliyor. Kusura bakmayın. Şu an kırk kırk beş F P S falan sabit alıyorum. Ve şimdi bu ilk başta bize malzeme vermişler. iki yüz lira. Oyunu bilmeyenler için anlatayım. İşte E tuşuna bastığımız zaman temel bilgilerimiz, ihtiyacımız, enerjimiz, mutluluğumuz, sağlığımız, saygınlığımız, işte popülerlik oyunları, burada envanterimiz, burada yeteneklerimiz, bu, bu burada mal varlıkları. Evet, her şey yok gördüğünüz gibi.
Bu arada cam açık. Kusura bakmayın ses gelirse. Şimdi buradan ben vermek istediğim şey ilk olarak abone gelme olasılığı diyeceğim. Aslında para hırsına da verebilirdim ama bakalım. Şimdi öncelikle bir P C'mizi açalım. Niye açılmıyor lan bu? Ha, kasayı kurmamışız arkadaşlar. Şöyle tek tek kurabilirsiniz veya direkt en iyi parçaları ekle diyerek kurabilirsiniz. Şöyle hafif biraz takılma olabilir size de. Bir saniye. Ses, grafik. Arkadaşlar kusura bakmayın. Takılma varsa yine özür diliyorum. Sistemim biraz kötü. Ee, şimdi ihtiyacımızı bir dolduralım. Bu arada bilgisayar açık, açık kaldıysa eskiyor. Bunu da göz önünde bulunduralım. Bakalım nasıl bir yayıncı olacağız. Evet, biraz takıldı. Oo, dört tane mailimiz var. Hepsini okuyalım bakalım. Babam bugün annen ile konuştuk. İnternet üzerinden yayın yapacağından bahsetti. Yeni doğan kardeşinin uykusu tam alabilmesi için evde gürültü istemiyoruz. Biliyorsun. Bu yüzden bilgisayarını garaja taşıdık. Bir süre böyle idare et. Merhaba. Switch yönetimi. Sayın Yusuf Yasin. Platformumuza yaptığınız başvuruyu inceledik ve yayın açmanızda herhangi bir sorun olmadığını gördük. Tamamdır, sıfır. Geç. Merhaba kuzen, teyzen yayın yapacağımdan bahsetti. Teyze. Seninle bir iddiaya girmek için rahatsız ediyorum. Eğer yüz takipçin olursa bu işi başarabileceğine inandıracak. yüz takipçiden sonra senin hesabına yüz T L göndereceğim. Çok güzel olur bu yüz T L bizim için, başlangıç için. Yayınla ilgili her türlü konuda bana danışabileceğini söylemiştim. Hatırlıyorsunuz. Şimdi sana en önemli şeyi öğreteceğim. İyi bir bilgisayarın varsa yayınlardan daha kaliteli alacaksındır. Bana bilgisayarın özelliklerini göndermiştin ve gördüğüm kadarıyla çok kötü durumdasın. Şu an benim durumum gibi. Öncelikle yayınlarda daha rahat etmen için ikinci bir monitöre ihtiyacım var. Bu sayede alt tab yapmadan hem O B S ekranını görebilir hem de oyunu oynayabilirsin. İlk işim biraz para kazanıp ikinci bir monitör almayı alman olacak. Şimdiden başarılar. O zaman gidelim.
Mağazadan alalım monitörü. Para da var, iki yüz lira. Mağazayı da görelim değil mi? P C mağazası. Bu arada internetten de alışveriş yapabiliyorsunuz ama internetten uzun sürede geliyor. Yani birkaç saatte falan değil de işte oyun içinde üç günde falan geliyor. Çakma şey var bir de. Çakma internet sitesi var. Oradan söyleyince ya eksik geliyor ya kullanılmış geliyor falan ama fiyatları daha ucuz. Bakalım. Evet, geri döndüm. Şu an oyunun ayarlarını biraz daha düşürdük. Bu arada bu monitörden aldım. Kusura bakmayın. Montajda keserim ben orayı. Evet, görüyorsunuz yerleri. Kusura bakmayın. Dediğim gibi bilgisayarım bu düşük isteyen oyunu bile kaldırmıyorken. Abi çıldıracağım ya. Nasıl sistem ya? Abi şu yere bak ya. Allah'ım. Ağlıyorum, ağlıyorum. Allah rızası için izleyin de. Şu koyduğum sisteminden kurtulamıyorum ya. Ağlayacağım şimdi, bu ne ya? Neyse. Monitörümüzü kuralım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle ha. Hı. Şuraya kasa kurulumundan da kablosunu taktık mı? Tamam. Tamam. Şuna bak ya. Şu nasıl bir grafik? Allah sizin cezanızı vermesin. Monitör almışsın. Bu iyi. Umarım kasaya bağlamayı unutmazsın. Ha. Bu arada keyfine müzisyen öğretiyor. Rakun gelmiş bile şey öğretiyor. Kasadaki parçaları daha iyi yerini değiştirmen gerekiyor. Ama bunu yapabilmen için anakartı değiştirmen lazım. Her anakart kendi seviyesi eşit ve en fazla iki seviye düşük parçaları destekler. Seviye ikisinde bir anakart alırsın. Eğer diğer parçaları da zamanla iki seviye yükseltebilirsin. Daha yüksek bir anakart alırsan şimdiki parçana uyum göstermeyecektir. Evet, kameramız. Bu kamera grafik ayarlarından böyle değil. Söyleyeyim. Burada işte yayın ayarları var. İşte ne yapalım? Aa, bir saniye, şunları bir hemen yükleyelim bilgisayarımıza. Şöyle yükledik.
Şimdi hayatta kalma popülermiş. İlk yayı yayını kaydır gel. İşte burada yayın öncesi bot satın alabiliyoruz, <laughs> reklam alabiliyoruz, destek isteyebiliyoruz. Burada da şeylerimiz var, eklentilerimiz var, yayın ayarlarımız var. Şöyle hemen yayını başlattım. Bakalım yayında ne diyorlar bize. Şurada chat var, şurada chat ekranı var. Burada işte hafta istatistikler var, bir de bağışlar var. Bakalım oyunda. Abi şu oyunda otuz F P S alıyorum ya, çıldıracağım ya. Allah Allah akıl fikir versin. Ee, Action'ın ayarını bu arada otuza ayarlayabilirim. İsterseniz tabii. Şu an reklam basmayacağım, zaten kimse yok. Çay almaya gitmiştim. Ne oldu, öldüm mü yoksa? Hey. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. Hop hop, üç dakika dört dakika oynarız. Eğer devamını istiyorsanız beğeni atın diyeceğim. Kim izliyor ki? İzleyenler buradayız, izliyoruz, kral yazsınlar. Hop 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 hop, bak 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 bak. Bu arada ne diyorsunuz? Yayınlara başlayalım mı bir ara? Vaktimiz olursa. Bu arada şu şi-, boş şişeleri almak puan eksiltiyor ama ben alıyorum. Çok sıkıntı olmuyor zaten. Bu hayatta kalma, ondan sonracığıma şey olsun, nedir onun ismi? Ne derler lan? Ne seçtik biz? Araba olsun. İşte seçtiklerimiz hep Battle Royale olsun, kolay şeylerdi. Yani oyunu önceden bir göz gezdirdim. Ve diğer şeyleri de izledim tabii. Arif'in MasterChef'te attığı golü ararken buraya geldi. Arif'in MasterChef ne ya? <laughs> Çıldıracağım. Manchester'a attığı golü. Çekiliş var mı bugün? Yok kardeşim, ne çekilişi? Ben diyorum bilgisayar yapıyorum, adam çekiliş. Şey gibi. Kendime villa aldım. Villam yok ama villa çekilişi yapıyorum. Bunun gibi bir şey. Bu arada on izleyiciye ulaşmışız ve yirmi beş takipçimiz var. Çok iyi. yirmi beş takipçi ilk yayından cidden yakalayamayacağınız bir performans. yirmi beş yani. Bir de yayın açmak için internetinizde çok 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 iyi olması lazım.
Yani bazen boost alabilirsiniz. Tavsiye ederim yani. Yani yüz megabayt, elli megabayt falan olursa. Heh, YouTube hesabını çalmış ve çalan kişi YouTube takipçilerine uygun tekliflerde bulunuyor. Yani daha YouTube hesabım yok. Daha yayıncıyız. Burada da yayın hesabım yok gerçekten. Yani bir ara denedim. Olmadı. Olmadı değil. Oldu. beş kişi oldu. Ama yayını çok droplu ya. Yani hani siz büyük yayıncılarda gördüğünüz drop'u unutun. Yani on dakika sonrasını <laughs> gösteriyor yani. Çok şey değil. Yani adam bir soru soruyor. Ben o soruyu gördüm diyelim. on dakika sonra cevabını alıyorum. Yani o yüzden millet turbo falan satın alabiliyor. Veya on gigabayt ev internetiyle hmm, sekiz, ev internetleri çok pahalı arkadaşlar bu arada, cidden söyleyeyim. Oo, Gamer yirmi beş elli dokuz bir T L göndermiş. Abi kolay gelsin demiş. Eyvallah kardeşim. Aa dur lan, bu tarafı okumaya abone çekiliş olacak mı? Abone yok. Oo, kimler gelmiş demiş. Yiğit. Ee, ekip lazım buna yok mu kanki? Ha. Ekip lazım buna yok mu kanki? Kankilerim demiş. Evet. Yiğit otuz dört yine çıldırdı arkadaşlar. Yukarıda o kimler gelmiş diye Yiğit otuz dört. Şimdi yazdığı şeye bak, terbiyesiz adam. Biz o yayıncılardan değiliz aslında. İnsan zorda kalırsa çişini bile içer be. Terbiyesiz adam. Kardeşim bu öyle bir şey değil. Bu oyun öyle değil. Bu oyun insanın dünya hayatta kalmak diğerlerinden daha zor. Kardeşim o kadar zor ki en son böyle oyun oynadığımda kaç kral oyun falan vardı yani. <laughs> Hala da vardı. Burası ayrı konu. Yani artık hayatta kalma oyunları iyileşti. Ama strateji oyunları Çok yani güzelleşmedi ya. Doğruyu söylemek gerekirse. Diğer oyunlardaki artışa göre. Hele mobil strateji yerlerde. Yani strateji değil artık para basanın veya video izleyenin şeyi olmuş. Strateji. Ve bu arada bir tane abone limitimiz oldu. Gamer kardeşim bak. Püh, utan utan. Dalga geçerek saygından on nokta. Vizyon azalır. Ancak izleyici on gelir. Zaten max kapasiteyim. Saygınlığın varsın. Gamer yirmi beş elli dokuz bize bir T L bağış göndermişti. Gelmiş burada şey yazıyor. Kör oldum. Ne kör oldun lan? Ne güzel oynuyorum. Bak bin puan yapmışım. Allahsız. Eski sevgilim sana çok benziyor. Okey. Bu, bu kameradan mı anladın <laughs> eski? Bu buradaki şeyler şeye göre değil yani. Yayında yaptığımız şeye göre değil. Tabii düşük puan yaparsanız ona da göre yorumlar yapıyorlar. Yayın akıyor maşallah güzel. Eyvallah kardeşim. Yayın akıyor. Bu arada yüz takipçi yapmışız. yüz yirmi iki takipçi olmuşuz. İlk yayından süper. Hatta tek kuzenimin para ödülünü aldım. Çok iyi. Bu arada bakalım eğer serinin devamını isterseniz bölümler atacağız. yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık videolar çekmeye çalışacağım. Bakalım yani. Dediğim gibi bu arada neyi değiştirmemi istiyorsunuz? Yani yavaş yavaş gelişiyoruz kendimiz. After Effects olsun, Lightroom olsun. Lightroom'u pek kullanmayız da. Premiere Pro olsun. Ondan sonracığıma render programları olsun, Photoshop olsun. Yani elimizden geldiği kadar şeyi yapmaya çalışıyoruz. Belki bazılarınız görmüştür. Bir ara kapağı değiştirdim, belli bir süre birkaç saat tuttum. İşte o benim kendi yaptığım kapaktı. Bu da işte şey tasarımını, o Sparta tasarımını askeri ben tasarlamadım. Bunu söyleyeyim baştan. Benim tasarımım değil. Arka plan da benim tasarımım değil. Ben sadece ışıktır. Ondan sonra yandaki küçük çizgilerdir. Yazı çizgileri olsun. Ee, Spartalı askerin üstündeki çizgiler olsun. Bir de kendi tabii ismim <laughs> olsun. elli beş abone kazanırsın ve max seyre geçemedim. Zaten bir abone kazanayım bari. En azından bir abonem olsun. Dediğim gibi o çizgileri falan ben attım. Kontrastını ben attım yani.
O kadar yani. yüzde yetmiş beşi şey yani zaten. Hazırdı. O, o kadar tasarım yapacak kadar şey değilim yani, çizim programında tasarım yapamıyorum. Varsa bir tasarım yapmak isteyen veya tasarım yapmayı bilen, yardımcı olmak isteyen varsa yüzde yüz orijinal yerli ve milli bir logo ve banner yapabiliriz. Bu arada bu kadar süre neredeydin diye soracak olursanız, bu kadar süre niye video çekmiyordum? Bilgisayar sistemim aşırı kötü, hala da kötü, aynı sistem, değişen pek bir şey yok. Ve biraz derslere odaklanmam lazımdı. Çünkü sınava girecektim ve YouTube benim, e, hem okul ortalamam olsun, hem üniversite sınav sonucum olsun hepsini düşürdü. E, yani biliyorsunuz dokuzuncu sınıfta yapıyordum. elli üç ile geçtim. YouTube'u bıraktım. doksan iki buçukla geçtim. Yani çok etkiliyor. O yüzden belli bir süre ara verdim. Ama bakalım nasipte varsa bu kadar <laughs> olacak inşallah. Yani hiç olmazsa bir yeni bilgisayar alana kadar belki haftada her gün video gelmeyebilir. En az haftada bir video atarım, bilirim. Kusura bakmayın, her gün video yetiştirmek cidden çok zor. Hele bu bilgisayarda kat kat zor. Yani hard survival yaşıyoruz zaten. Yani render yaparken sıkıntı çıkıyor. Kayda başlamadan önce sıkıntı çıkıyor. Gördüğünüz kayıt donuyor. Yükleme ekranlarında yani sıkıntılı. O yüzden burada yapacağımız tek şey destek olabilirsiniz. bin aboneye geçebiliriz. dört bin saate geçebiliriz. Ben sizden tabii ki cebinizden bir para talep etmeyeceğim. Yani böyle bir şey isteyemem. Yani ayıp. Ee, yani sadece maddi değil manevi yararlanacaksınız. Abone olarak, beğenerek, izleyerek. Yani siz hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Aksine eğleneceksiniz. Burada tanıtacağız, oyunları tanıtacağız, eğleneceğiz, kah güleceğiz, kah ağlayacağız ama yüz T L veren ana kapandı la yayın. Neyse. Ee, dediğim gibi iyi olacak. Teyzemin oğlu işte diyor ki bana beş aboneye ulaşırsa iki yüz T L demiş. İşte kah güleceğiz, kah ağlayacağız.
Yani abone olarak, izleyerek, beğenerek ön plana çıkartabilirsiniz. Paylaşarak, arkadaşlarınızla paylaşarak destek olursunuz. İşte oyundan devam edeyim biraz da. Browser var burada. Forest. İşte dediğim buradan şey alabiliyorsunuz. Ekipman söyleyebiliyorsunuz. Sipariş verebiliyorsunuz. Fake Forest var burada. Böyle kötü. Yani gördüğünüz gibi fiyatlar neredeyse yarı yarına. Burada Microsoft var. Microsoft. Burada işte Ustop alıyorsunuz. Bitminer alıyorsunuz. Ondan sonra e, yayınlarınızın analizini takip edebiliyorsunuz. Parçalarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da müzik çalıcı, Spotify gibi bir şey. Buradan modem satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sekiz yüz elli T L. Burada normal işler var. Hani bildiğiniz balıkçı, tesisatçı, amele, <laughs> kasiyer, balıkçı, garson, metin yazarı falan. Burada freelance işler var. Mesela çeviri işi yapabiliyorsunuz. Nedir onun ismi? Ee, normalinden bahsedeyim. Metinleri, konuşmaları, videoları çeviri yapabiliyorsunuz. Grafik tasarım dediğim logo tasarımlarını yapan kişiler bunlar. Web sitesi yapabiliyorsunuz. Bunlar ses düzenleyebiliyorsunuz. Bir de yazılım işleri var. Tabii bunlar şöyle göstereyim. Şu an gösteremiyorum. Bir imleç var. Şöyle bir imleç. Ee, kırmızı ok şöyle gidiyor, şöyle gidiyor, şöyle gidiyor, şöyle gidiyor, şöyle gidiyor. Siz beyaz alanda space'e bastığınız zaman işte iki T L, iki T L, iki T L, bir T L, bir T L para kazanıyorsunuz. Ondan sonra bankamız var. Buradan kredi çekebilirim. beş bin dolar. Burada şey var. Kasalar var. Hatta bir tane göstereyim size. Bir tane on T L'lik açalım bakalım ne çıkacak. Ee, evet. iki T L çıktı. Bir de free spin atalım. Bakalım belki free spin'den güzel çıkar. Free spin bu arada şey değil yani. Çıkan şeyi size vermiyor. iki lira çıktı. Ee, burada Bitcoin var. Bitcoin alıp satımı yapabiliyorsunuz. Burada araçlar var. Şöyle göstereyim. Tofaş, B M W, Renault, Audi, Range Rover, Mini Cooper, Ferrari, Lamborghini, Tesla. Tesla'yı da en pahalıya koymuş. Burada kıyafet alabiliyorsunuz. Popülerliğinizi yükseltiyor. İşte böyle güzel Türk yapımı bir oyun. Yetenek gelmiş bu arada. Bu arada grafikler kötü dediğim gibi. Umarım kusura bakmazsınız.
Bir ara sistem aldığım zaman mutlaka değiştireceğim. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. İlk yayınımızı yaptık. Şöyle bakayım. iki yüz on bir takipçi, bir abone aldık. Çok güzel bence. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız veya oyunu bitirmemi istiyorsanız, komple yeni evler, en, en her şeyden almamızı istiyorsanız, e, beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi sizin desteğiniz şu grafiğin düzelmesi demek. Yani daha kaliteli içerik demek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize dikkat edin.